Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Evet Sayın Tekin, biraz önce kaldığımız yerden devam edelim. Bitkilerin zararı var mıdır?
Bitkilerin zararı vardır. Eğer düzgün kullanılmazsa bitkilerin de zararı vardır. Yani bitkilerden hiçbir şey olmaz. Onlar işte nasıl olsa bitki, şunu kullanalım, bunu kullanalım. Ben birkaç tane örnek vermek istiyorum.
Lütfen birkaç tane örnek verelim.
Şimdi kızımın dershanesine gittik. Orada bir rehberlik hocamız var. Rehberlik hocamız dedi ki ya dedi, ben dedi birkaç gün, yani bir haftadır falan dedi, bayılmış, doktora götürmüşler. Yani çok halsizlik var bende dedi. Ya dedi sebebi ne bilmiyorum, ne bitki kullanabilirim dedi. Dur dedim. Sen şu an bitki kullanıyor musun dedim.
Hmm.
Kullanıyorum dedi. Ne kullanıyorsun? Yeşil çay kullanıyorum dedi. Her gün dedi 3-4 bardak dedi yeşil çay içiyorum dedi.
Evet.
Dedim ki yeşil çayı bırakın dedim siz dedim. Başka hiçbir şey kullanmanıza gerek yok dedim. Yeşil çayı bırakın dedim. Sizin rahatsızlığınız dedim 2 gün içerisinde düzelir dedim.
Güzel.
2 gün sonra hatta bir gün sonra telefon açtı. Ya Mustafa Bey teşekkür ederim. Bir rahatsızlığım kalmadı. Bu nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Yeşil çay tansiyonu düşürücü etkisi vardır. Eğer bir kişinin tansiyonu düşükse siz bir de yeşil çay içirirseniz buna o kronik yorgunluk sendromu dediğimiz tansiyona bağlı, tansiyonun düşmesine bağlı bir halsizlik, bayılma, baş dönmesi, her türlü böyle belirtiler de bir rahatsızlık ortaya çıkar. Yani bakın en basit şey, basit yani yeşil çay.
Yeşil çay çok zararsız ve herkes kullansın diye tavsiye edilen, yani ben de tansiyon düşük bir insan <laughs> olarak yeşil çayın demek ki benim için de çok doğru bir çay olmadığını şu anda görüyorum yani.
Yeşil çay. Zararsız bilinen. İşte televizyonda da birileri çıkıyorlar. Doğru değil. Televizyonda çıkıyor birileri. Diyorlar ki işte şu bitkiyi kullan, bu bitkiyi kullan. Baş adının önünde de profesör doktor yazıyor. Doçent yazıyor. Bilmem. Ya ama halkımız şunu sormuyor. Ya kardeşim sen ne profesörüsün?
Ha.
Yani bir iktisat profesörü, bir tütün eksperi profesörü.
Ne olmalı?
Ya ne anlar bitkiden?
Yani farmakoloji mi olması lazım?
Yani farmakognozi olması lazım. Eğer Bir farmakognozi uzmanı profesör çıktıysa tamam, ben onun dediği her şeyin altına imzamı atarım.
Doğrudur.
Ama farmakognozi ile alakası yok, bir şey yok. Adam işte farklı dallarda çalışıyor. Profesör unvanı almış, çıkıyor bitkiler üzerinde ahkam kesiyor. Hayır.
Şimdi burada çok önemli bir bilgi veriyorsunuz şu anda. Neden? Çünkü bizim yani herkes, benim bildiğim herkes televizyonda bir profesör, doktor, işte uzman çıktığında kalem kağıt alınır. Ha bu ne iyiymiş? Mideye iyiymiş. Bu bitki neye iyiymiş? Böbreğe iyiymiş. Yani orada okudukları zaman profesör yazdığında farmakonozi
Farmakognozi profesörü olması gerekiyor.
uzmanıysa, profesör ise o dikkate alınmalıdır diyoruz.
Onun dışındakilerin hiçbirini dikkate almasınlar.